MPS kontrol panelinin yazılım vasıtasıyla kalibrasyonunu anlatmaya çalışacağız. Önce yazılımı çalıştırıyoruz. Yazılım çalıştığında sol üst tarafta bağlantı seçeneği sunar. Seri bağlantı veya Ethernet. Biz seri bağlantıyı kullanacağız, USB üzerinden bağlanacağımız için. Bunu seçtiğimizde otomatik olarak COM portunu zaten bulacaktır. COM3 portundan bağlan diyoruz. Daha önce yazılımı kurduğumuz için çevirici converter ara biriminin kolaylıkla bunu görür. Şu an bağlıyız cihaza. Önce kablodan gelen sinyal nasıl görülür ona bakalım. Burada Monitoring Off butonu var. Bu arada burada Channel A and Channel B olarak iki ayrı hattımızı görebiliyoruz. Her kanalımız 300 metre oluyor bildiğiniz gibi. Önce A kanalını ayarlıyoruz. Monitoring Off yapıyoruz. Şu an kablodan aldığımız sinyal var. Siz ilk çalıştırdığınızda böyle kalibre edilmiş bir sinyal göremeyebilirsiniz. Bu kalibrasyon burada kablo girişlerinin hemen önünde bulunan trimpotlar vasıtasıyla yapılır. Üstteki birinci trimpot, alttaki ikinci trimpottur. Yine kanal B için, bu kanal A idi, bu kanal B. Kanal B için de A trimpotu, yani birinci trimpot ve ikinci trimpot var. Bunlar da aslında genel geçer bir ayar vardır ama sahaya göre bu değişiklik gösterir. Birinci trimpotu 0'dan 10'a kadar indeksleyecek olursak yaklaşık 8 ila 10 arasında bıraktığımızda, ikinci trimpotu da 1 ila 3 arasında ayarladığımızda yaklaşık ekranda gördüğümüz gibi bir sinyal alırız. Zaten bizim görmemiz gereken, şimdi sinyali bozacağım. Muhtemelen göreceğiniz şöyle bir sinyal olacaktır ilk çalıştırma anında. Muhtemelen şu şekilde hepsini sola doğru alıyorum. Şu an hepsi solda. Ekranda böyle bir şey görürsünüz. Bu çok fazla parazit alır. Dokunduğunuzda hareketlenmeyi de alır. Şu aşağı kısımda burası bizim kabloya gelen darbelerin hangi frekans aralığında geldiğini gösteren spektrum analizörümüz. Elimizle dokunduğumuz zaman nerede daha fazla hareket var? 0'dan 50'ye kadar, 50'den 100'e, 100'den 150'ye kadar işaretlenmiş. Bunların ara değerleri de var. 9 MHz'lik dilimler halinde tanımlanabiliyor. Şu an ben elimle dokunduğumda 0 ila 9 arasını zaten seçemiyorsunuz. 9'dan 50'ye kadar olan kısım gayet aktif ve benim dokunmamı, bükmemi algılıyor. Biz ilgi alanımızı bura olarak belirleyeceğiz. Bunun nasıl yapılacağını birazdan göstereceğim. Ama öncelikli olarak bizim yukarıdaki osiloskop ekranında sinyal genişliğimizi istenen şeye getirmemiz lazım. Genişliğe getirmemiz lazım. Bir bant alanı aralığı var. Şimdi Ben birinci trimpotu 8-10 arasında tahmini 8 gibi, 0'dan 8'e kadar indeksleyecek olursak 8'e getirdim. İkinci trimpotu da yaklaşık 2-3 aralığında tuttum. Şimdi bakalım. Bu istenenden biraz daha dar bir bant genişliğidir. Spektrum analizörümüze bakalım. Kabloya dokunduğumda bir algılamamız var. Hani bu şekilde de çalışabilir. Sahada buna siz aslında biraz karar vereceksiniz. Ayarları yaptıkça hangi ayarda, hangi bant genişliğinde ne seviyede sinyal alıyorsunuz, ne hassasiyette sinyal alıyorsunuz, bunu siz kullandıkça göreceksiniz ve kendiniz belirleyeceksiniz. Bakın buradaki kırmızı çizgi threshold'umuz bizim alarm seviyemiz. 45 olarak belirlemişiz. Sarı da ben kabloya bükme, vurma ya da dokunma yaptığım zaman sinyalin ulaştığı üst noktayı gösteriyor. Tabii bu hangi sinyalin ulaştığı üst nokta? Benim şurada açık gri olarak işaretli ilgi alanım. Yani 9'dan 50'ye kadar olan frekansta ben alarm alırım diye sisteme tanımlıyorum. Diyorum ki 9-50 arasında sinyal 45'in üzerine çıkıyorsa bu benim için alarmdır. Alarm çıkışını tetikle. Bu bu şekilde. Sizin yaptığınız uygulamada 9 ile 50 arası değil, 50 ile 75 arası olabilir bu. Yani bu spesifik bir değer değildir. Daha ilerilerde de bir ilgi alanı, bir spektrum analizerde bir frekans aralığı yakalayabilirsiniz. Buna bağlı kalmayın. Şu an bu sistem bu şekliyle de çalışır. Ama biz biraz daha hassas olması açısından bant genişliğimizi çok dar olduğundan biraz genişletmemiz lazım. Ne yapacağım? İkinci trimpotu 3'e doğru biraz çeviriyorum. Bakıyorum daha da kıstı. Geri dönüyorum. İkinci trimpotla değil, birinci trimpotla oynuyorum. Birinci trimpotu biraz daha 7'lere falan getireceğim. Bu arada monitoring opsiyonu sürelidir. Eğer ekran donarsa şaşırmayın. Belli bir süresi vardır. Tekrar monitoring on yaparak sinyal almanız lazım. Şu an ben birinci trimpotu 7'ye getirerek yaklaşık şu aralık, hatta 6-7 gibi. Gerekirse ikinciyi de biraz daha kısayım. Tamam. Şu bence yeterli. Şimdi dokunarak test ediyorum. Daha fazla spektrum analizerde sinyal algılıyorum ben burada. Daha iyi bir filtrasyon yapabileceğim. Şimdi elimle büktüğümde spektrum analizerde görüyorsunuz ilgi alanım 45 olması gereken, yani 45 alarm limiti 165'e kadar çıkıyor. Peki tornavida ile vuracağım. Tornavida ile vurduğumda kayda değer bir artış görmüyoruz. Deminki sinyali alıyor ancak spektrum analizer, yani bizim asıl alarmı belirleyecek olan aralığımız burada görüyorsunuz Büktüğüm kadar fazla sinyal almıyor ve farklı aralıkta çıkıyor. Dikkat ederseniz 150 ve daha sonrasında bu frekans algılanıyor. Ama elimle büktüğüm zaman 0 ile 50 arası daha yüksek sinyal algılıyor. O yüzden de biz burayı ilgi alanımız, yani alarm bölgemizi buradan belirliyoruz. Şimdi bundan sonra diğer ayarları nasıl yaptığımıza bakalım. Monitoring'i kapatmamız gerekiyor. Monitoring'i kapattık. Ayar yapmak için bunu yapmak zorundayız. Threshold değeri dediğimiz alarm limitimiz, şu kırmızı çizgi. Bunu enerji sekmesi altında ayarlıyoruz. Bunu istediğimiz değeri verebiliriz. Mesela 55 diyelim. 55 dedikten sonra write butonunu kullanarak bunu modüle yazdırmamız gerekiyor. Bilgisayarda yaptığımız ayar modüle gönderilmesi gerekiyor etkin olabilmesi için. Burada başka sekmeler göreceksiniz. Mesela output sekmeleri. Bu sekmeleri birinci bölgenin alarmı hangi çıkıştan gelsin? İkinci bölgenin, yani kanal A'nın, kanal B'nin alarm çıkışları hangi röle çıkışlarından gelsin? Bunları ayarlamak için kullanılıyor. Bu ayarları yaptıktan sonra da write butonuna basıyoruz. Biz bu ayarları genellikle birinci bölgenin alarmı birinci röle, ikinci bölgenin alarmı dördüncü röle şeklinde ayarlarız. Expansions, bu modüle RS-485 protokolüyle haberleşen iki tane 8 giriş ve 8 çıkışa sahip genişleme kartı takılabiliyor ve onların programı buradan yapılıyor. Bu ne işe yarar? Harici yakında dedektörlerimiz vardır, hareket dedektörlerimiz vardır veya mikrodalga dedektörlerimiz vardır. O dedektörleri bu genişleme modüllerine bağlayıp genişleme modülleri üzerinden çıkış alabiliriz. Ya da bu modülün çıkışlarının bir kısmını bu modüllere, genişleme modüllerine aktarıp alarm çıkışlarını mesela lamba yakabiliriz, CCTV'yi devreye sokabiliriz, siren çaldırabiliriz. Tamamen bizim projemize özel yapacağımız şeyler var burada. Burada giriş çıkış portları, bu board, kontrol board'u üzerindeki 6 tane çıkışın ve 6 tane girişin hepsi aynı hattadır. Ne yapacağını, giriş mi çıkış mı, ne şekilde davranacağını ayarlıyor. Biz bunların hepsini output olarak tanımlayıp write diyelim. Gelelim frekansa. Burası da önemli olan diğer bir kısım. Enerji ve frekans bizim alarm ayarlarını yaptığımız iki sekme. Enerjiden threshold değerini, yani alarm üst limitini belirlerken frekanstan da hangi frekans aralığının alarm için önemli olduğunu belirliyoruz. Buraya yaptığımız, önce tabii monitoring on yaparak hareketleri görüyoruz. Spektrum analizerde hangi frekans aralığında bizim istediğimiz sinyaller geldiğini belirliyoruz. Ondan sonra da minimum ve maksimum değerleri buradan kaydedip cihaza write diyerek programlıyoruz. Alarm filtering, alarm filtreleme. Bu filtrelemeyi aktif hale getirdiğiniz zaman 10 saniyelik zaman dilimi arasında, burada 10 saniye verilmiş ama siz bunu değiştirebiliyorsunuz. Örnek 10 saniyelik zaman dilimi içinde 2 ila 5 alarm geldiği zaman alarm çıkışı verebiliyor. Bunu çok kullanmamıza gerek yok. Bizim burada yapmamız gereken aslında en önemli ayar. Şurada göstereceğim. Setting'deki monitoring süresi, bizim izleme yaparken burada sinyalleri alırken alacağımız süre. Çünkü fabrika ayarında bu 30 saniye olarak gelir. 30 saniye yetmez kalibrasyona. Bunu 240 yapmak. Daha sonra Event sekmesi altındaki Self Adaptive ve Ignore Anomalies sekmelerine, buralara, bu kutulara check atmamız. Self Adaptive çok etkili bir ayar. Bu ayarda modül sahadan aldığı, kablodan aldığı sinyalleri analiz ediyor ve kendi kendine adapte oluyor, kalibre oluyor. Yani modüle aslında ilk enerji verdiğiniz zaman hemen ayar yapmaya girişmeyin. Kabloları bağlayın. Modül bir süre çalışsın, belki bir saat çalışsın. Sahadaki ortama adapte olsun, ondan sonra trimpotlara ayar yapın. Bu sizin işinizi kolaylaştırır. Kanal B için de yine aynı ayarları yapıyoruz. Burada B'yi seçiyoruz. Monitor 10 diyoruz. Bu yine kalibre edilmiş bir sinyaldir gördüğünüz. Burada threshold değeri var. Yine 55 olarak kaydedilmiş. Şurada görüyorsunuz. Aldığı frekans aşağı yukarı aynıdır ama kablo mesafeleri farklı olursa daha farklı şeyler de görebilirsiniz. Dediğim gibi bu sahada kullanarak, yaparak göreceğiniz bir şey. Tecrübe ederek göreceğiniz bir şey. Monitoring off yapıyoruz. Ayarlarımız bittiyse eğer disconnect butonuna basıyoruz. Bağlantıyı kesiyoruz. Sonra da programı kapatıp daha sonra USB kabloyu çıkartıyoruz. İşlem bu.